Pusula bozulmuştu. Koca okyanusun ortasında tüm tayfa kala kaldı.
Havada bir tane bile bulut yoktu. Uçuş için harika bir gün diyorduk ki aniden kara bulutlar gökyüzünde toplandı.
Sonra ne olmuş?
Gök gürültüleri adeta uçmayın diyordu.
Ha?
Birinin hikaye kitabını rüzgar uçurmuş.
Hayır Hayri, hikaye kitabı değil. Bence macera dolu bir roman.
Hayır, olamaz Kamil abi.
Neden? Eh.
Çünkü bu yazıların hepsi elle yazılmış.
Hmm. Ha? Ha? İşte orada. Bir tane daha. Yeni gelen kumaşlardan kırmızı olanı o kadar yumuşak ve parlaktı ki onunla yapacağım elbisenin bir eşi dahi olmayacaktı.
Ay, ay.
Ha?
Merhaba Basri amca.
Aa,